Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Bayrampaşa'dan sesleniyoruz. Aşşkım İç Giyim firmasının konuğu olduk. Firma sahibimiz Sayın Nurcan Gültaşlar ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nurcan Hanım, burada çok keyifli bir konseptle bizleri ağırlıyorsunuz. Bay, bayan, çocuk demeden tüm ürün yelpazesini bizlere sunuyorsunuz. Zannediyorum açılış amacınız da bu. Diyorsunuz ki ailece giyim kuşam anlamında değil ama iç giyim anlamında her türlü aksesuardan en ince detayına kadar iç çamaşırlarda bizlerlesiniz.
Evet.
Hemen soruyoruz tabii ki bu firma Aşşkım diyorum, özellikle vurgulayarak iki şeyle yazılıyor. Nasıl doğdu diyoruz.
Aşşkım İç Giyim nasıl doğdu? Yeni bir trend oluşturmak adına doğdu.
Hı hı.
Amacımız çocuk, bay, bayan, herkesin iç çamaşırı ihtiyacını karşılamak.
A'dan Z'ye de vurgulamak istiyorum.
A'dan Z'ye, evet.
Çünkü gerçekten tüm ürün yelpazeleri burada tüm çeşitler ama en kaliteli markalarla bizlerle buluşmuş.
Kesinlikle öyle. Bizim amacımız kaliteyi müşteriye sunmak, müşteriyi memnun etmek ve bunu yaparken de güler yüzlü olmak.
Değil mi? Burada sizin de vurguladığınız gibi kesinlikle müşteri memnuniyetinin ön planda olduğu bir satış gerçekleşiyor. Burada önemli olan müşteriye hitap etmek. Burada tabii ki bir kazanç var ama bu bizim amacımız değil. Sadece bir araç olarak benimsenmiş. Çünkü burada çok yeni bir firmasınız, bizlerle birliktesiniz ve inşallah uzun yıllar boyunca Aşşkım markasıyla diyoruz, bizlerle birlikte olacaksınız. Hemen soralım o zaman, bu ürün yelpazemizde, bu muhteşem çeşitliliğimizde neler var diyelim.
Ağırlık bayanlarda aslında günlük kıyafetler için kullanılacak iç giyimden tutun, çok özel anlarda paylaşılacak, özel anlarda kullanılacak çok özel giysiler dahil olmak üzere çok geniş bir konseptimiz var bizim. Çocuklar için var, baylar için var.
Değil mi? İç çamaşırından çoraba, çoraptan penyeye, body'den tayta, pijamadan sevgili yavrularımızı alacağımız çoraba kadar her türlü akla gelen A'dan Z'ye tüm ürün yelpazeleri bay ve bayan ve çocuk olarak kaliteyle birlikte Aşşkım'da buluşmuş durumda.
Pijamaya, evet. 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 Olarak var.
Peki efendim, burada tabii ki bu keyifli alışveriş yapmak çok çok önemli. Kaliteyi uygun fiyata satın almak çok çok önemli ama bir önemli olan şey de satış sonrasında sizlerle birlikte olabilmek. Soruyoruz sevgili müşterilerinizin ne kadar arkasındasınız bu anlamda?
Sonuna kadar arkasındayız. Özellikle zaten müşteri memnuniyetimizi sağlayabileceğimiz firmalarla çalışıyoruz.
Değişim konusunda sıkıntı yaşamıyoruz hiçbir şekilde. En kötü ihtimalle bizim çalıştığımız firma arkamızda olmazsa biz onu kendi aramızda halletmeye çalışıyoruz. Kendi içimizde halletmeye çalışıyoruz. Sonuçta bizim için en önemli şey müşteri memnuniyeti.
Çünkü buraya belirli amaçlarla geliyorlar, sizlere güvenerek geliyorlar.
Evet.
Sonrasında karşılaştıkları küçük bir sorun, tabii ki çok önemli firmalarla tanıştığımız için, onlarla çalıştığımız için tabii ki onların öncelikli garantisi altında. Ama diyoruz ki eğer Aşşkım İç Giyim'den bu ne diyelim ürün yelpazelerine sahip olduysak biliyoruz ki firmaların bittiğinin yerde Aşşkım İç Giyim'in garantisi başlıyor.
Doğru.
Bu anlamda da size çok çok teşekkür ediyoruz ve uzun yıllar boyunca aynı başarılarla, aynı kaliteyle, aynı güler yüzle bizlerle birlikte olmanızı dileyerek soruyoruz.
Kesinlikle öyle.
Hedefler arasında neler var?
Hedefler arasında neler var? Tabii ki büyümek var. Firma olarak büyümek var. Ama henüz çok çok başındayız biz. Yani emekleyebildiğimizi bile söylemek zor aslında. Ama büyümek var, para kazanmak var. Müşteri, sonuna kadar da müşteri memnuniyeti var.
Biz de inşallah aynı azimle, aynı güler yüzle bizlerle uzun yıllar boyunca olmanızı diliyor, saygılar sunuyoruz.
Teşekkürler.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Bayrampaşa'dan Aşşkım İç Giyim'den sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Eğer yolunuz buraya düşerse bay bayan çocuk aynı anda alışverişin keyfini yaşayabilirsiniz. Söz merkez stüdyolarında.